Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir slime'la video çekeceğiz. Hala ses çıkıyor. Şuraya koyayım bir dakika. Tamamdır. Ee, arkadaşlar slime'ım tam olarak böyle. Birazcık kopuyor. Bu arada ben bunu yapmadım. Şu U F O slime'ı bir yerden aldım. İçine tıraş köpük atarak bu kadar güzel yapabildim. Yoksa böyle güzel olmazdı. Arkadaşlar ben şimdi şöyle alayım bir telefonu. Slime burada. Slime'ı şu şekilde şuraya yapıştırıyorum. Tamam mı? Şimdi bunun birazcık akmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aktı. Hatta akıyor. Şu telefonu şöyle koyalım. Bakın. Sesi dinleyin lütfen. Sesi fullleyin. Güzel ses çıkıyor. Çok hoşlanıyorum bu sesten. Ayrıca şöyle bir şey de var. Şekil falan vermek için şöyle bir kere açıp size bir çıtlatmayı göstereceğim. Böyle kocaman açıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle, böyle. Ondan sonra böyle çıtlatamıyoruz. Ee, şöyle tekrardan bir açıyorum. Çok güzel bu slime. Böyle yapıyorum. Aşağı doğru götürsem. <laughs> Neyse. Biz devam edelim. Wow, çok uzadı. Çok güzel. Arkadaşlar bu slime videoları yani ara sıra çok fazla gelmeyecek. Çok fazla çekmeyeceğim. Çünkü like atmıyorsunuz. Bu video otuz like gelirse tekrardan bundan bir tane çekeceğim de bu arada slime çok komik gözüküyor. Bir aşağısını da göstereyim. Arkadaşlar bu slime'ı sevenler var mı? Böyle dışarıdan alınan slime'ları ben seviyorum. Pek güzel olmuyor ama renkleri, işte çıtlamaları falan. Ama gerçek slime daha güzel de oluyor. Ama kendiniz o kadar uğraşacak. Mesela yapamadınız diyelim, malzeme boşa gidiyor. Boşuna para veriyorsunuz. Ama bundaysa bozulana kadar <laughs> oynayabiliyorsunuz.
Bunu ben normal bir slime'miş gibi oynamaya çalışıyorum. Şimdi bir dakika bir şey alıp geliyorum. Aldığım şey cüzdanım. Arkadaşlar cüzdanın içinden şöyle küçük paralardan çıkartacağım. üç, dört, beş. beş tane yeter. Şimdi arkadaşlar şu slime'ı alıyoruz. Paraları içine koyuyoruz. Tam beş tane böyle küçük param var. Şimdi bunu böyle normal bir şekilde oynuyorum. Bunlar tabi aralarında kaybolacak. Bakın böyle şöyle de yapabilirim. Çok güzel gözüküyor. Benekli slime. Evet, slime'lar tamamen, yani paralar tamamen gözükmeyecek şekilde slime'ımızı yaptık. Şimdi slime'ımızın içinden beş tane parayı çıkartmaya çalışacağız. Derken ilk paramızı buldum. Hmm. Şöyle tutayım bunu. Şöyle daha iyi. İkinci şeyimiz, paramız burada. Pis çıktı. Pis çıkmamış derken bir tane daha çıktı. Böyle yapıyorum. Aha, şuralarda bir tane hissediyorum. Üç tane oldu bu arada. İki tanesi nerede? Hı, derken bir tane buldum. Bunu açacağım. Yok, öyle hile olur. Bir kere katlayacağım derken bugün çıktı. Evet, şimdi paralarımız burada. Şurada tam olarak hepsini yapıştırıyorum. Arkadaşlar paralar içinden düşüyor. Bir kere de şöyle havaya yapıştırırken şöyle yapacağım paralarla. Şöyle yapayım da paralar. Şöyle ben akıtayım. Ama kopabilir. Oo. Güzel gözüküyor. Paralar yüzünden biraz fazla gitti. Neyse.
Elime şu an bir sürü para geliyor. O yüzden para, işte paralar yüzünden çıkamıyor. Neyse bir birkaç tane daha para koymak istiyorum. Bu arada e, bu, bu, bu videoyu çekerken çarşamba şu an. E, yarın bizim okulumuzda sın, deneme tespit sınavı var. Çok heyecanlıyım. O yüzden şurada İngilizce kitabı falan var. Diğer dersleri zaten çalış, çalışacağım şimdi. Videodan sonra. Burada arkadaşlar içinde kaç tane şey para olduğunu bilmiyorum. Neyse azıcık sesini dinleyin. Ben susayım, slime konuşsun. Bu arada arkadaşlar şu paraları bir çıkartacağım. Bölmek istemedim sizin şeyinizi, sesinizi. Neyse şu paraları çıkartayım. Zaten başka yoktur diye düşünüyorum. Varmış. Bundan da başka yoktur. Yahu bu ne? Başka kalmamıştır ya. Ya parayı? Ya hala var. Ee, şu para şuraya. Ay, ay karıştırdım neyse. Dinleyin. Şu an çok uzatıyorum ama siz göremiyorsunuz. Şimdi çok güzel bir ses çıkacak. Dinleyin. Fullleyin sesi. Ben şöyle yukarı yapıştırıp bir tane yapacağım. Lütfen sesini güzelce dinleyin ve like atıp abone olun. Bu arada tekrardan söyleyeyim. otuz like bu videoya gelirse eğer gelirse eğer bunun gibi slime videoları çekmeye devam edeceğim. Dinleyin.
Neyse arkadaşlarım. <coughs> Ee, sizi çok seviyorum öncelikle. Ee, tekrardan söylüyorum, abone olup otuz like atan, yani atarsanız bunun gibi slime videoları devam edecek. Burada bir şey daha yapacağım. Lütfen yana gelip kalbi tamamlar mısınız? Bye.